Arkadaşlar merhaba, ben Kral Kanal. Kar Vadisi'ne gidelim hadi. Yine gidelim. Part 2'ye hoş geldiniz. Aa, kız çıkartmaları niye yapmadık biz? Neyse. Şimdi kaplumbağa köyüne mi gitsek? Kek. Masayla bu bir gün bayrak yarışı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bayrak şeyini unut. Ha, burada. Birinci bayrak bu. Başlangıç. Burada başlıyorsunuz. Sonra buraya koyacağım. Tabii ben de çıkamam. Ha, buraya çıkılmıyordu. Doğru arkadaşlar. Niye hatırlatmıyorsunuz? Şimdi gelip... Hayır ya, olmadı ya. Direkt en güzel şeyden yapacaktım ya. Kafam kaldı. Durdum. Hadi ya, olmadı ya. Ben buradan yapacağım, daha kolay. Ha, burada ağırlık var. Ağırlığı koyayım ya. Ben hiç görmediydim bu ağırlığı. Şöyle. Allah. Yine ya. B'ye basmayı unutmuşum arkadaşlar. Gideceğim. Tekrar koyacağım. Şöyle. Tamam, koydum. Tamam. Şimdi buraya mı dikeceğim? Şuraya dikeceğim. Ve bayrak da buraya dikilecek. Bir bayrağı da buraya dikeceğim. Şimdi diğer bayrağı Mersin'in hiç ulaşamayacağı bir yer. Tabii ben ulaşırım Mersin'e çünkü buradaki deliği biliyor da bilmesine. Ama hiç aklına gelmeyecektir. Hemen arkadaşlar bu videodan aklıma gelecek Bayrak yarışı. Siz hatırlatın. Şimdi ben hemen emojilerden yapacaktık ya. Doğru. Buraya da bir tane bayrak.
Yanı başı
Buraya değil de şuraya değil. Allah, yanlış yere bastım. Şimdi buraya da bir tane bayrak. Başlangıç bayrağı var mıdır? Arkadaşlar. Şimdi buraya girersem silinir galiba, o yüzden girmiyorum. Ve nereye yapsam şimdi? Kar Vadisi'ne de gitmek yok. Anca ayı köyünde yapacağız. Mor balonu oraya mı koysam? Buraya koysam. Allah, yine yanlış yere basıyorum ya. Buraya da bir bayrak. Ve finish bayrağı da. Burayı kontrol eden bir yer vardı. Oraya nasıl gidiyor? Ha, buradan gidiyor. Buraya koyacağım. Burada finish bayrağı olacak. Şimdi kendim bakayım. Nasıl olmuş? İlk bayrağa gideyim. İlk bayrağa gideceğim. İlk bayrak orası. İlk bayrağı da finish bayrağı yaptım. Ha, ilk bayrak değil o. Neresiydi ilk bayrak?
Ayağını mı açalım?
Oraya mı koydum ben ilk bayrağı ya?
Şeker falan güzel.
Aa, burada bir ayı mı vardı? Bir şey vardı. Gizli bölme vardı burada. Bat bat. Bekle, buralarda bir yerde miydi o gizli bölme? Burasıydı galiba. Evet, burasıymış. Mor balonun olduğu yer. Arkadaşlar, gizli bölme buldum bir tane daha. Not var mı not? Not yok. Buradaki notu inceleyelim. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama Üzerinde değil.
Çarşı.
Birazını kardeşim uyurken verdi. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla ters gerekli. Test gerekli. Test gerekli. Şimdi bunu okuyalım. Mor bal üzerinde ne?
Geçen Isparta ne
Diye yakında ayı köyünden
Böyle gider
ayrılacağım. Ayı köyünden ayrılacağım demiş.
Babet gider.
Öyle hiçbir şeyden şüphelenmesin diye.
Herkes yalan.
Bak sen bak. Ne yapıyor? Çık sen şuradan şimdi. Şimdi şimdi.
Şimdi kalırım
Arkadaşlar la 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 la. Kar Vadisi'ne gitmeyeyim de birinci bayrak neredeydi benim? Ha şimdi hatırladım. İkinci miydi ki o? Bilmiyorum. Şöyle geleyim. Galiba birinci bu ya. Bunu da finish bayrağı yapacağım. Hemen sileyim şöyle finish bayrağı. Finish bayrağı olarak gözüksün. Şunu silemiyoruz mu? Neyse buraya da finish bayrağı koydum. Arkadaşlar bana hatırlatın işte şey falan filan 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 filan. Nereye geldik anne biz?
Bak göl kenarında.
Aa, Eğirdir Gölü'ne gelmişiz. Ne ara geldik?
Evet. Ama daha yerine gelmemize var biraz daha.
Ha?
15 dakika falan var. 15-20 dakika değil.
Neden Eğirdir'e o zaman?
Ha?
Hı?
Gelen dostu geçti.
Geçtik, Eğirdir Gölü'ndeyiz ya. Arkadaşlar, arkadaş. Bu top niye burada onu anlamadım. Ay topu suda yüzdürebiliyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar yeni yüzdüremiyoruz galiba. Çünkü atamıyorum. B'ye basınca dalıyorum. Şöyle onun yanında dalsam. Yok olmaz.
Yasak hani nasıl yok?
Bu top suda hiçbir şekilde işe yaramıyor. Ama böyle sürüklerseniz olabilir. Böyle götüreceğim topu. Ya kıyıya götürüyorum seni, gel gel. Bence hiç güzel olmadı, buraya atmam. Hadi. Gelmiyor ki benim peşimden bu. Bak ya.
Ne?
Karaya çıkmak istemiyor musun? Tamam, istemezsen isteme.
Vallahi biz geliyoruz. Dörde geri çevirip gördüm. Yandı çilinci diye.
B, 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 A.
Dört arabası var.
B, B, A. A, B.
Denizleri yeni
A, B.
Öyle. Deniz
A, A tam düşeceğinde.
yeni.
Yok ya, bence
Siz de geldiniz mi? Ağırım dedi.
bayağı bir ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hastanede mi?
Ha, sonunda. Burada neden bu kadar fazla taş var? Backrooms'a mı gitmeyeceğim? Backrooms'a gitmeyi deneyelim mi? Bir deneyeceğim ben.
Ha gelmiş. Isparta'da. Pazar pazar.
Orada şöyle atlayacağım. Sonra gidiyoruz galiba. Şimdi geldi.
Sabah verelim kaç oldu? Hepsine falan oldu.
Şimdi arkadaşlar. Hı. Tamam.
Hadi sen bizim arabada beklesin.
Hı? Ne?
Alo. Doğru mu plaka? <laughs> Yok bir şey olmadı ya. Ya benim bir tane trafik polisi benim var ya. Onu aradı ya, sanırım ben kırmızı ışıkta geçtim de. Ceza yedim mi acaba diye onu soracak. Ya orada iki ışık var ya. Birincisini sarıda geçtim, ikincisini kırmızıda geçtim herhalde.
Anne ikisini de geçti kırmızıda.
Tamam.
Alo.
Ha.
Ne yaptın Metin abla?
Hı, nasıl yapıyor?
Ha.
Yok.
Onu aradım geçmiş olsun diye.
Çok güzelmiş.
Nasıl oldu? İyi değil mi? Sıkıntı yok.
Bu.
Mandalina yedin mi?
İyi bitti.
<laughs> İyi. İyi tamam. Bir şey olmaz ya.
Din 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 din.
Sorayım bir aradım.
Söyle.
Backrooms'a gitmeyi deneyeceğim.
Tamam.
A.
İyi Allah'a şükür.
Dışarısı kontrol.
Ben de Isparta'ya geliyorum.
Abi.
Gelecek gidecek bir şeyiniz varsa alem gelin diye aradım.
Biz şimdi arabadayız. Evde bir yandan buradayız.
Daha bir şey değil.
İhtiyacınız varsa
Daha evlere varmadık da. Gidiyoruz. Hadi.
tamam.
Hadi.
Tamam. Sağ ol abi. Geçmiş olsun.
Bir şey olmazmış.
Şimdi tekrar.
Alice.
Tamam. Niye ben oraya geldim?
Nereden direksiyon verdiğinde ben
Şöyle şu.
orada ayrımcılık.
Gitmem gerekiyor ya. Of ya. Yine mi gideceğim ya? Şuradan şu ağacın üstüne zıplasam. Buradan buraya çıksam. Tamam. Çıktım. Bir daha deneyeceğim. Şu backrooms işini.
Belki kendine göre yine bir şey oldu.
Arkadaşlar.
Bir şey geldi.
Şöyle geldim.
Ben
Niye böyle oluyor?
olmaz
Hayır ya. Yine mi oraya gitmem gerek? Şuradaki ağaca tırmansam, oradan zıplasam.
Gelini sayfayla
Zıplayamıyorum ki. Neden zıplayamıyor?
gelini
Neyse ya. Ben oraya tekrar gideceğim o yöntemle.
ay ayrı
Zıpla dal. Hala çık.
büyük
Hatta şunu alayım. Zorlanmamak için şunu alayım, şuraya getireyim. Bırak. Arkadaşlar nasıl Backrooms'a gidiliyor yazın yorumlara. Buradan gideceğim ya. Bunu galiba o küpün üstüne koyacağım bir de. O yüzden ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Gidelim bakalım, gidelim, gidelim, gidelim bakalım. Ding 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 ding.
Nazım.
Çok da aralarında da
Çıkalım. Çıktı. Daha kolay oldu diyeceğim. Çıkamadım. Çekil ya. Arkadaşlar fark ettiniz mi? İki yerde değil var. Yine mi yapamadım ya? Hayır düşme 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 ya. Seni oradan nasıl alacağım? Çivi var orada, çivi. Hadi ya. Ya orada kaldı ya. Hadi arasına Ya ben seni oradan nasıl alacağım ben seni ya? Hadi yavaşça. Düşünce yok ya, olmuyor. Hayır ya, of, orada kaldı. Aynen yok. Nerede ya bu? Nerede ya? Hullu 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 hullu. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ya yok ya. Hadi hadi. Hala ama oradasın ya. Of, of. Buradan bir tırmanayım ben. Ya hep senin yüzünden oldu. Başka bir yerden gidiliyor mu acaba ya? Bir daha deneyeceğim. Yazın bu arada başka nereden gidiliyor? Arkadaşlar. Şimdi. Ama bunlar benim bayraklar. Şimdi. Oraya mı gitsem buraya mı gitsem? Nereye gidecektim ki ben? Ha, Backrooms'a Gidiliyor.
Biraz daha oyna da
Bir de şurası demişlerdi bana. Şurada şöyle çıkıp gidebiliyorsunuz demişlerdi. Yani demişlerdi dediğim. Belki olur dedim.
Alisa, biraz daha oyunu bırak.
Ne? Tamam. Zaten internetle değil ki bu.
Ondan değil bebeğim, kafan ağrıyacak.
Buradan çıkılıyor galiba ya. Bilmiyorum ki arkadaşlar, çıkılıyor mu? Daha çıkmadık mı Eğirdir Dağı'nda? Evet. Vazgeç. Vazgeç dostum, vazgeç. Şimdi nereden gidebiliriz? Backrooms'a. Belki şuradan gidilir mi acaba? Yapamadık ya. Gidilmiyor. Burada hiçbir yerden gidilmiyor. Bay bay arkadaşlar. Yazın yorumlara. 20. dakikada kapatacağım son. Bay bay.